İsrail on üç Haziran'da İran'ın nükleer programını hedef aldığını söyleyerek sürpriz bir hava saldırısı başlatmıştı. Amerika Birleşik Devletleri yirmi iki Haziran'da İran'ın önemli nükleer tesislerinden Fordo, Natanz ve İsfahan'ı sığınak delici bombalarla vurarak savaşa dahil olmuştu. İran'sa misilleme saldırısında Katar'daki Amerikan üssüne saldırmıştı. Bu misillemeden kısa süre sonra Trump, İran'la İsrail arasında ateşkes yapıldığını söyleyerek on iki gündür süren çatışmaların derhal durdurulacağını duyurdu. on iki gün süren İsrail-İran savaşı şimdilik sonuçlandı. Dünya derin bir nefes aldı. Orta Doğu'da savaşa ara verilirken geriye analiz edilmesi gereken birçok başlık bıraktı. İran yıllardır ezeli rakibi İsrail tarafından tehdit edilirken Tahran'ın yanıtı da İsrail'in gözünü korkuttu. Öte yandan İran'ın istihbarat zafiyeti tarihe not düşecek cinstendi. Şimdi her iki tarafta hasar tespiti yapıyor. Kim ne kazandı ne kaybetti? Bundan sonra taraflar birbirlerini tehdit etmeyi sürdürecekler mi? Bu durum bölgeyi nasıl etkileyecek?
Kısa süre önce A B D ordusu İran rejiminin üç önemli nükleer tesisine büyük çaplı hassas saldırılar gerçekleştirdi. Amacımız İran'ın nükleer zenginleştirme kapasitesini yok etmek ve dünyanın bir numaralı terör destekçisi devletinin oluşturduğu nükleer tehdidi durdurmaktı.
Herkes İsrail ve İran'a odaklı sonuçlar çıkarttı ama e, Trump'ın, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin daha doğru bir ifadeyle uygun gördükleri zamanda uygun şekilde müdahale etmesi, eğer bir sonuç alındıysa bunu ortaya çıkartan unsur oldu ve aslında bir taraftan da Amerika Birleşik Devletleri olmadan İsrail'in e, bölgede bu tür saldırıları ve savaşları sürdüremeyeceğini de bize gösterdi. Yani Amerika izin verdiği ölçüde veya göz yumduğu, destek olduğu ölçüde yapabiliyor.
Bu savaş bize bölgenin ne kadar kırılgan bir yapıya sahip olduğunu e, gösterdi. Ve bunun e, sadece İsrail ile İran e, arasında değil, bölgesel ve küresel etkilerinin olabileceğini gösterdi. Amerika gibi ya da işte başka ülkeler gibi değil, bölge ülkeleri tarafından ağırlıklı olarak bölgesel sahiplenme çerçevesinde gerginliklerin tırmandırılması değil, azaltılması yönünde daha fazla çaba sarf edilmesi gerektiğini gösterdi.
Elbette ki bu savaşta çıkarmamız gereken önemli sonuçlardan bir tanesi işte savaş teknolojisine sahip olma ve kullanmaya ilişkin. Ee, burada e, en süper teknolojinin bile ucuz füze ve drone saldırılarını önlemede sınıfta kalabildiğine tanık olduk. İran'ın işte demir kubbe benzeri sistemlerin aşılamaz olmadığını gösterdiğini e, izledik. E, beraberinde tabii çok katmanlı hava savunma sistemleri ve hava ve uzay kuvvetlerine sahip olma sorumluluğunun ne kadar önemli olduğunun altı bir kez daha çizildi.
Olayların tırmandığı tarih yirmi iki Haziran iki bin yirmi beşti. Amerika, İran'ın üç kritik nükleer tesisini B iki bombardıman uçakları ile hedef aldı. Saldırı sürpriz biçimde ve kongreye danışılmadan gerçekleştirilmişti. Yalnızca iki gün sonra yirmi dört Haziran'da Trump bu kez bir ateşkes ilan etti. Çatışma hızla tırmanmış, hemen ardından ani bir fren yapılmıştı. Trump'ın NATO zirvesinde İran'ın nükleer programını havaya uçurduk yönündeki açıklaması ise Amerikan istihbarat raporlarıyla çelişiyordu. Bu raporlar yalnızca kısmi bir gerilemeden söz ediyordu. İran direndiğini, İsrail büyük bir zafer kazandığını, Trump ise kendi kararlılığı sayesinde savaşı durdurduğunu iddia etti. Üç tarafında farklı zafer anlatısı modern çatışmaların iletişim boyutunu da gündeme getirdi. İran ve İsrail ezeli iki rakip, deyim yerindeyse birbirlerinden beslenen iki yönetim. İran'da rejim İsrail'i küçük şeytan olarak görüyor ve yıllarca İsrail'i kendine bağlı örgütlerle meşgul ediyordu. İsrail ise sürekli bahane üretme peşindeydi. Irak, Suriye'den sonra İran rejimini hedef aldı. İsrail sürpriz bir şekilde İran'a saldırdı. İran da elinde önemli füzelerle İsrail'in gücünü test etti. İsrail'e de darbe vurulabileceğini gösterdi. on iki günlük bu çatışmaya Amerika noktayı koydu. İran-İsrail savaşında tarafların her ikisi de zaferlerini ilan etti.
Bu savaş Orta Doğu'da sınır komşusu olmayan iki bölge ülkesinin karşı karşıya geldiği neredeyse ilk savaşlardan bir tanesi olarak tarihe geçecek. Amerikan dış müdahalelerini bir kenarda bırakırsak iki komşu olmayan, toprak anlaşmazlığı olmayan iki ülke e, konvansiyonel manada bir e, harp e, tecrübe etmiş oldular. E, İran açısından bakıldığında tabii uluslararası e, ittifakları, müttefikleri, dostlarının İran'ın yanında askeri ve siyasi olarak yer alamadığı e, bir durum görülmüş oldu, tecrübe edilmiş oldu. Hem Çin'in yaklaşımı hem Rusya'nın yaklaşımı e, İran'ı e, bu anlamda yalnız olduğunu gösteren bir sonuç üretmiş gibi gözüküyor.
İran'ın e, ne kadar pragmatik bir yönetime, rejime sahip olduğunu gördük. Yani İran e, güç unsurlarını, sahip olduğu güç imkanlarını çok net analiz ediyor, biliyor, zayıflıklarını da biliyor ve bunlar üzerine hamaseten gitmiyor. Yani e, kendisine e, Amerika Birleşik Devletleri tarafından ciddi bir bombalamaya maruz kaldıktan sonra Amerika İran'a e, anlaşma için bir çıkış yolu ya da çatışmayı durdurmak için bir çıkış yolu sununca bunu derhal kabul ediyor.
İsraillilerin orantısız misilleme diye övündükleri bir stratejileri vardı. Bunun karşı tarafın direnciyle nasıl sarsılabileceğini de gösterdi bize bu savaş. E, bu da bize bir noktada askeri gücün yetmediğini, diplomasinin şart olduğunu e, sonucunu ortaya çıkardı. Trump'ın yirmi dört Haziran ateşkesi de e, bunun bir kanıtı olarak görülebilir. Diğer öğrendiğimiz husus ya da istihbaratın belirleyici rolünün ortaya çıkması. Yani Mossad'ın e, İran içindeki o sabotaj ve suikast ağlarıyla stratejik hedeflere erişimi, savaş öncesi istihbaratın gerçekten ne kadar önemli olduğunu gösterdi.
Nitekim İran Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'yla işbirliğini askıya aldı. İran Meclisi yirmi beş Haziran'da yaptığı oylamada işbirliğinin askıya alınmasını ezici çoğunlukla onaylamıştı. Ardından yeni yasa Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan tarafından yürürlüğe sokuldu. Bu, İran'ın tesislerini Atom Enerjisi Kurumu'nun denetimine kapatması anlamına geliyor. Trump ise sosyal medya paylaşımında İran'ın nükleer programını sürdürmesine izin vermeyeceklerini vurguladı. Eğer gerilim dinmezse İran'la İsrail arasında Amerika'nın da dahil olacağı karşılıklı saldırılar yeniden başlayabilir. İran rejimi için yıllardır süren çatışma politikasından vazgeçmek kolay olmayacak. İsrail'le on iki gün süren savaşın sonuçları Tahran üzerindeki baskıyı arttırabilir. Ancak İran'ın hala bazı güç unsurlarını elinde tuttuğunu söyleyebiliriz. Nükleer silah üretimi için en azından başlangıç aşamasında ya da müzakere için zenginleştirilmiş uranyuma sahip. Elindeki kozu bırakmak istemeyecek ve bu konuda geri adım atmayacak gibi görünüyor. Tabii ki bu konuda Amerika'nın tavrı da önemli olacak. Ancak dışarı yansımasa bile İran rejimi içinde bir hesaplaşma da olası gibi.
İran'ın e, özellikle sekiz Aralık'la birlikte başlayan, Suriye'de rejimin düşmesiyle birlikte başlayan e, güvenlik doktrininde e, ciddi bir değişim ortaya çıktı. Ve e, bu İran'ın bölge siyasetinde e, güvenlik oryantasyonunu büyük ölçüde değiştireceği bir dinamik de oluşturmuş gözüküyor. E, tabii yine başka bir hedef hava, hava, özellikle İran'ın füze savunma kapasitesinin ne kadar zarar görüp görmediğiydi. Hala elinde e, belli ölçülerde belli bir savaşı belli bir süre sürdürebilecek e, bir e, balistik füze kapasitesinin olduğu anlaşılıyor. Bundan sonra da füze programını revize edecek bir noktaya doğru e, girecektir. Bir üçüncüsü de şu, tabii istihbarat derinliğini İran'ın kaybettiğini görüyoruz.
E, bu e, İran içerisinde istihbaratın hem kurumsal düzeyde hem de doktrin düzeyinde hem de toplum ayağında yeniden ele alınmasını beraberinde getirecektir.
on üç Haziran'daki saldırılarla nükleer tesislerin vurulması, askeri tesislerin vurulması, e, hedef alınması, ayrıca askeri üst düzey yöneticiler ve bilim insanlarının da öldürülmesiyle birlikte e, itibarı daha da zedelendi. Elinde hipersonik füzeler olduğu e, net bir şekilde anlaşılmış oldu. Çünkü bunu İsrail'e karşı kullandı. İsrail'in demir kubbesinin e, e, delik kubbe <laughs> olduğu yönünde e, bir net bir tespit ortaya çıktı. Demir kubbenin de zaafları olduğunu gösterdi. Onun dışında yine İran perspektifinden baktığımız vakit e, bir kere rejim değişikliğinin bu kadar kolay olmadığı ortaya çıktı.
Bu geliyorum diyen bir kriz olduğu için muhtemelen İran e, şu ana kadar zenginleştirmiş olduğu uranyumu e, herhalde e, güvenli bir noktaya taşıdı, sakladı ve onun elinde olduğunu tahmin ediyor. Çünkü sonuçta bu nükleer program sadece e, zenginleştirilmiş uranyumu elde etmekle bitmiyor. Yani onun çok kapsamlı e, tesisler var. Bunlar yok edildi. Üst düzey e, bilim insanları öldürüldüler. Dolayısıyla orada bir sekteye uğratıldı. Dolayısıyla ciddi bir e, geciktirme ve erteleme durumunun ortaya çıktığını tahmin edebiliriz. E, bunların yeniden yapılması muhtemelen bir zaman alacaktır.
İran'ın kayıplarına baktığımızda tabii elbette ki nükleer çalışmalarıyla ilgili olanlar, özellikle İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin e, sıkça e, vurdukları Fordo, Natanz ve İsfahan tesislerindeki e, uranyum zenginleştirme kapasitesinin ciddi şekilde zedelendiği görülüyor. Buna e, hem İranlı yetkililer e, hem Uluslararası Atom Enerji Ajansı özellikle Fordo'nun devre dışı olduğunu, diğer tesislerinde ağır hasar aldığını doğruladılar. İran nükleer e, çalışmaları zarar gördü, ağır hasar aldı. Ancak programın da tamamen bitirilemediği e, bir gerçek gibi duruyor. E, Amerika ve e, Birleşik Devletleri ve İsrail e, evet bilgiyi yok edemediler. Bilginin kalıcılığı e, değişmez bir gerçek.
İran uzun yıllar boyunca İsrail'i baskı altında tuttu. Özellikle Suriye ve Lübnan'da İran'a yakın güçler İsrail'i sürekli meşgul etti. İran'la Hizbullah arasındaki rota Suriye'den geçti. Bu kez İsrail ile İran doğrudan çatıştı. Bu nedenle savunma sistemleri konusunda Amerika'dan destek almak zorunda kaldı. Çünkü savunma sistemi sadece Gazze ve Lübnan'dan gelecek roketler için tasarlanmıştı. Bu nedenle İran birçok kenti vurdu.